Zeyno, daha ne kadar sürecek bu?
Nerede? Yarıldın mı cicim?
Yok, sadece merak ettim. Ne yorulacağım?
Sen ekrandaki televizyonunu kapat da değerler çıksın ortaya. Ondan sonra bakarsın işte.
Aa, hakikaten ha.
Orada duruyor.
Ama bu ne ya? 10 dakika mı yürüdük? Daha 10 dakika daha mı yürüyeceğiz ya? Ya şurada bir yerde bir bank olsa da biraz dinlensek.
Parktayız çünkü değil mi? Bakayım ne kadar yakmışsın. Bu ne ya?
Ne oldu ya?
Aa, ne saçma ya.
Ne oluyor kızım? Bana söylesene. Ne?
Aynı zamandır aynı şeylerden, eğimlerden, şeylerden geçiyoruz, yürüyoruz. Sen neden daha fazla kalori yakmışsın benden?
Ya ben de dedim ne oldu yani? İşte hoca söylemedi mi kızım? Erkeğin metabolizması daha hızlı çalışır diye.
Aa, iyi vallahi biz kafamıza takalım, üç yakalım. Siz hiçbir şey takmayın kafanıza, umurunuzda olmasın, beş yakın. Ne ala memleket ha.
Hayatın gerçeği bu kızım. Bunu da kıskanma. Erkekle kadının farkı. Ben biraz sonra koşmaya başlayınca sen o zaman gör asıl kalori yakmayı sevgili.
Ay çok gıcıksın. Tamam. Şey yapar mısın? Arka tarafa, arka banta geçer misin lütfen?
Yaktığım kaloriyi görmemek için değil mi? Kıskançsın kızım işte.
Ay evet tamam sadece onun için değil hayatım. Sadece onun için değil.
Ne için?
Tamam arkamdan koşup koşup bana ulaşamadığını görmek hoşuma gidiyor. Ne? Kadın erkeğin farkı işte. Geç arkama. Çok gıcıksın. Gerçekten çok gıcıksın.
Zeyno, Zeyno.
Aptal kapatsana şunu.
Aa bu çalışıyor lan. Dur bak.
Koş koş. Hmm.
Zeyno. Kız beni de bekle.
Bay bay canım, bay bay. Dur sana kuyruk sallayayım.
Zeyno bu durmuyor lan.
Aptallaşma.